Monica arabanın sürücüsüne döner ve her zaman en iyi müşteri olduğunu söyler ve adam gelecek hafta aynı saatte tekrar planlanıp programlanmadığını sorar. Onaylıyor ve gelip onu alıp alamayacağını soruyor. Onun güzelliğini kendisi için istediğini söyleyerek 200 reale onaylar ve teslim eder. Genç kadın kabul eder ve onun beğendiği iç çamaşırını alacağını söyler ve bir dahaki sefere kadar veda eder. Caddeyi geçerken Monica cep telefonunun çaldığını duyar ve cevap verir, bu yüzden hattın diğer ucundaki kişiyi selamlar ve onunla ne yapmak istediğini konuşmak için bekler. Hattın diğer ucundaki adam kendini Doktor Paulo, Laura'nın doktoru ve hastasının kız kardeşinin Monica ile konuşup konuşmadığını soruyor. Onaylıyor ve endişeleniyor, küçük kız kardeşine bir şey olup olmadığını soruyor. Paulo, Laura'nın sadece onunla biraz konuşmak istediğini ve Monica'nın cevap verip veremeyeceğini söyleyerek onu rahatlatır. Daha sakin, abla kabul eder ve doktor cep telefonunu kız kardeşe verir. Monica kız kardeşini selamlıyor ve duygusal olarak nasıl olduğunu soruyor. Laura onu selamlıyor, onu özlediğini söylüyor ve nerede olduğunu soruyor. Ablası da onu özlediğini söylüyor ama Laura'ya hemşirelerin ona iyi davranıp davranmadığını sorduğu yerde cevap vermiyor mu? Küçük kız kardeş, oradaki herkesin kendisine çok iyi davrandığını söylüyor. Monica bunu duyduğuna seviniyor. Ameliyatı için para almak için işe geri dönmesi gerektiğini, ancak onu ziyaret edeceğini söylüyor. Laura biraz ateşi ve vücut ağrıları olduğunu ancak bunların kısa sürede geçeceğini ve duygusallaşarak, eğer yapabilirse onunla yer değiştireceğini ve ağlamasını reddederek her şeyin yolunda olduğunu ve artık buna ihtiyacı olduğunu söylüyor. Telefonu kapatmak için. Ve hattın diğer ucundaki Laura, onu çok sevdiğini söyleyerek veda ediyor. Bir gün Monica yürürken konuşmak için arayan Dani tarafından durdurulur. Her şey yolunda mı diye soran kadına selam verir. Dani, Monica'nın borçlu olduğu parayla, her şeyin yolunda olduğunu düşündüğü ve parasını istediği için her şeyin yolunda olmadığını söylemeye başlar. Genç kadın bildiğini ve parasını alacağını ama şimdi zor olduğunu ve ona ödeme yapmanın bir yolu olmadığını söylüyor. Dani, 2 ay olduğunu, Monica'nın da aynı bahaneyi kullandığını ve onu beklemek zorunda olmadığını ve bir ay ödemek istediğini, zaten 2 ay olduğunu ve faiz alacağını söyledi. Monica onu anladığını çünkü bir ay içinde ödeyeceğine söz verdiğini ama aslında ablasının hasta olduğunu ve aldığı paranın masrafları karşılamak olduğunu söylüyor. Dani bunun özel hayatıyla hiçbir ilgisi olmadığını söylüyor.
Ve zaten başkalarının sorunlarını yutmak için sorunlarla doluydu, parasına ihtiyacı vardı ve genç kadına durumun nasıl olacağını soruyor. Monica, kendisine ödeme yapacağına söz vererek bir ay daha ister. Yaşlı kadın, yalnızca bir ayı kaldığını ve Monica'nın ödemediği takdirde işlerinin çirkinleşeceğini söyleyerek aynı fikirde. Daha sonra tek başına Monica, hayatı boyunca ne yapacağını merak etti, Tanrı'dan kendisine yardım etmesini istedi. Her gün sadece acı çeken ve artık onu bu durumda görmeye dayanamayan zavallı kız kardeşi hakkında mırıldandı. Laura onun için acı çekiyor. Genç kadın Tanrı'dan bir ışık göndermesini ister çünkü annesinin kendisi için seçtiği hayat bu değildi. Duaya devam eden Monica, zaten hayattaki her şeyden vazgeçmek istiyor, ancak küçük kız kardeşine bakmaya devam etmek zorunda kalamıyordu. Bu sorunları çözmesine yardımcı olacak bir talimat istiyor. Bu arada sürücü yukarı bakıp Monica ile tanışmak için mırıldanırken bir araba yavaşlamaya başlar. Arabanın kalktığını ve kavgaya devam etmek için ona doğru gittiğini fark eder etmez, yolcu camına yaslandığında, Monica sürücüyü selamlıyor ama adam kendini tanıtmadan ona adıyla seslenmesi garip, adını nereden bildiğini soruyor. Beyefendi Mayara'nın babası olduğunu, okulundan bir arkadaş olduğunu açıklıyor. Adamın ne dediğini duyar duymaz Monica onu hatırladığını söylüyor ama meslektaşının babasının orada ne işi olduğunu soruyor. Bey, işe giderken böyle gittiğini, hep yanından geçtiğini ve orada onu gördüğünü ve onu hatırladığını anlatır. Eski meslektaşının babası, biraz konuşabilmeleri için içeri gelmesini ister ve Monica da kabul eder. Arabaya bindiğinde Monica zarafet olmadan bunun boşuna olmadığını söylüyor. Ancak paraya ihtiyacı olduğu için ona ödeme yapıp yapmayacağını soruyor. Ona ödeme yapacağını söylüyor ve konuşmak için yürüyüşe çıkmak istiyor. Monica'nın çok çalışkan bir kız olduğunu hatırladığını söylemeye başlıyorsun ve o hayata düşmesi için ne olduğunu soruyor musun? Esmer, kız kardeşinin çok hasta olduğunu ve hastanede olduğunu, çok pahalı bir ameliyata ihtiyacı olduğunu ve sağlık planlarının bunu karşılamadığını açıklıyor ve sonunda bildiğini söylüyor. Ailesinin onunla para kazanmak için çalıştığını bilip bilmediğini mi soruyor? Monica, ona ailesinin öldüğü haberini verir. 5 yıl önce bir kaza oldu ve şimdi kız kardeşinden sorumluydu ve Laura'ya telekız olarak çalıştığını söylemeye cesareti yoktu çünkü bu çok utanç vericiydi ve kız kardeşi onun için çok hayal kırıklığına uğrardı, ama öyleydi.
Tedavinin parasını ödeyebilmesinin tek yolu. Adam, onun durumunu anladığını ve bir şekilde ona yardım etmek istediğini, ancak kızı tanıyarak ve kızıyla arkadaş olarak ona yardım etmek istediğini ve kızmazsa yardım edeceğini söyledi. Genç adama cerrah olan bir arkadaşı olduğunu anlatmaya başlar ve kendisine bazı iyilikler borçlu olduğu için, bu arkadaşının yardım edeceğinden emin olmak için onunla iletişime geçer ve elinden ne gelirse yardıma giderdi. Söylenene inanmayan Monica, bunu onun için gerçekten yapıp yapmayacağını soruyor ve onay aldığında kabul etmesinin mantıklı olduğunu söylüyor. Genç kadının kabul etmesinden memnun olan beyefendi, gerekirse kız kardeşi üzerinde yeni sınavlar yapacaklarını ve bir şekilde ona yardım edeceğini çünkü onu görmüş olduğunu ve Monica'nın çalıştığı zamanların çoğunu hatırladığını söylüyor. Kızıyla birlikteydi ve ona çok saygı duyuyordu ve en çok onlara yardım edecekti ve bu sadece onlara kalmış ve onlara mevcut olanın peşinden gitmelerini söylüyordu. Monica, eski meslektaşının babasına çok mutlu olduğunu ve onun ne kadar minnettar olduğunu bilmediğini söyler ve Mayara'nın nasıl olduğunu sorar. Baba, kızının 3 yıl önce öldüğünü ancak onu orada otururken gördüğünü ve geçmişi hatırladığını, onu çok sevdiğini ve bir şekilde ona yardım edebilmek istediğini bildirir. Arkadaşının haberine şaşıran Mayara'nın uzun süredir görüşmediği için öldüğünü bilmediği için soru için özür diler. Sıradaki şeyin bu olduğunu, ona yardım edeceğini söyleyerek Monica'nın dikkatini çeker, ancak Monica bu hayattan çıkacağına, kızı için istemediğini onun için istemediğine söz vermek zorundaydı ve işte bu. Neden yardım istedi? Ve ondan tekrar, bu hayata devam etmeyeceğine dair söz vermesini ister, çünkü bu gerçekten değerli bir insanın hayatı değildi. Monica bakar ve anlaştıklarını, o hayattan çıkmaya çalışacağını söyleyerek elini sıkar, el sıkışırken Mayara'nın babası her şeyin yoluna gireceği konusunda Tanrı'ya güvenmeyi söyler ve oraya gidebilmek için yola devam etmelerini ister. Kendine iyi bak abla, sen el salla ve Laura'ya yardım etmek için ilk adımı atmaları ve Monica'nın o hayattan çıkmaları için arabayı çalıştır.